Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duyuru yapmıştım. Evet, en son duyuru videomu yapmıştım ve sizler de yorumlara çek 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 bayram videosu çek, bayram videosu çek, biz de çekeceğiz diye yorumlar atmıştınız. Evet, Yeremya T V, sonra e, Serkan T V, e, sonra Artist Miraç Alparslan, onlar gibi yapmışlardı arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte sizin bu şeyinizi gerçekleştiriyorum ve bayram kıyafetleriyle birlikte video çekiyoruz. Evet. Şimdi bayram videosu. Evet arkadaşlar, e, kameramla birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, şu insanlardan e, toplamayı şey yapacağım. E, siz uzaklardan görebilirsiniz. Şimdi şimdi oralara gideceğim arkadaşlar. Pomponum güzel mi? <laughs> Evet, oralara gideceğim arkadaşlar. Şimdi bayram kutlamaya çalışacağım. Telefonu gösterme şu an. Gösterme. Zaten bana göster, bana göster. Ay bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun canım sizin de.
Bayramınız kutlu olsun.
Sizin de canım. Aşkım hadi.
Arkadaşlar şu an hiç kimse şeker vermedi. Yani evlere girmeyi düşüneceğim. Ama şu evleri sizlerle göstermeyeceğim. Yani böyle şikayet falan edebilirler arkadaşlar. O, o kedi var. Evet, e, o yüzden arkadaşlar şu an e, sizden önce yani video sonradan aklıma geldiği için arkadaşlar e, başka bir evlere girmiştim. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani on like gelirse ikinci bayramımı da çekerim ama e, toplamayacağım. Yani Z B K falan yapalım mı? Evet. Hadi gelelim, zile basıp kaçalım. Ama yok, bayram günü insanlar şey olmaz. Arkadaşlar şu an e,
Aa, durdu.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun oluştu. Şu kamerayı tutayım. Arkadaşlar şu an insanlardan bayram toplayacağım. Yolda geçen bir adam bana şey söylemiştim. Tanıyoruz biz onu. E, kameramla birlikte bana yirmi lira verdi. Onlar onlar paylaştı. Arkadaşlar şu an e, bakkalı kutlayalım mı? Bakkalda her bayramda kutlamıştım ama e, şey e, çiftliğimize gidip sizlerle de kurban kesebilirdik ama e, ben gidemedim çünkü saat gece dörtte gittiler babamla. Neyse arkadaşlar hadi e, biz hemen bakkala gidelim. E, şurası parklar dolu. E, havuzu size şu an göstermeyeyim. Çünkü birazcık karışıkta toplayabilirim arkadaşlar kameramla birlikte. E, şu an arkadaşlar bakkala gittiğimizde e, e, videoyu duraklatacağız. Çünkü insanlar başka bir şey anlayabilirler. Yani şikayet edebilirler. Çünkü öyle olmuştu YouTube videolarında.
Evet arkadaşlar şu an e, parkın oradayız. Tabii insanlar hiç yaşlılar da verebilir ama ben böyle şeker de topluyorum. Her gün saçması aynı şeyler. Ee, şey arkadaşlar şimdi e, şu market burada arkadaşlar. E, kamera şimdi bakın arkadaşlar da. Evet şimdi arkadaşlar e, bakın. Arkadaşlar şimdi Şirin markete girmeye çalışacağım. Yani giriyorum yani. Her türlü de maskem de var. Yani maskem de var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu duraklatıyoruz biz. E, dur, videoyu duraklatıp şimdi size farkı göstereyim. Videoyu duraklatıp hemen geliyoruz. Kârımız ne bakalım ne verdi bize. Size onları göstereceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet. Şirin markete geçtim görmesin bize. Şöyle görmesin. Gideriz oraya da. Arka, hakikaten şuraya gidebiliriz. Hiç kalkma. Arkadaşlar çağırmamız bir şeker. Arkadaşlar görüyor adam gelecek, adam gelecek. Orada gideriz. Arkadaşlar kârımız kameranınla birlikte şeker. Evet şeker topladık. Neyse iyi. Çantama koyayım hemen şekeri. E, şu eve gireceğim arkadaşlar. Evet. Bu arada çok para topladım arkadaşlar. on iki, on üç, on üç buçuk. Kamera, kamera. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar gelin arkadaşlar. Ee, bu bizim şeydeydi ya. Sizin evin oradaydı. Sizin evdeydi bu. Aynen bu sizden önce taşınanlarda. Üçüncüydü aynen. Ha neyse. Arkadaşlar şimdi e, şu eve girmeyeyim ya, utandım ben çok. <laughs> Evet arkadaşlar. Bayağı bir eve girmiştik biz böyle apartman duble eve girmiştik. Ama orada şifre var, şifreler vardı. Arkadaşlar gelin. Parktan toplasam, parktan toplasam oldu mu onu bilmiyorum ama şu an aklımda bir tane ev var. Evet bir tane ev var. Şu an bir tane ev var da oraya girsem unuttum ya. Neyse arkadaşlar ben bir sürü ev gezdim. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümde sizlerle görüşmek dileğiyle. Ama tabii ki de videomuz bu kadar değildi. Birazcık videoda harçlık toplayalım ya. Bu ne? Sıfır lira topladık. Arkadaşlar bir dakika ben bakayım bir sorun mu oluştu? Yok sorun oluşmadı. Tamam okey güzel. Kameran gel. Takip et. Yani düğün olursa falan daha güzel olurdu böyle düğün arabası gelseydi. Abi bayramımız kutlu olsun, bayramımız kutlu olsun derdim yani küçükken böyle yaptığım gibi. Evet arkadaşlar şu an e, kimse beni görmesini istemiyor yani video çektiğimi. E, şu an arkadaşlar ileri doğru gidiyoruz. Yani bulduğumuz bir eve gireceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın arkadaşlar lütfen. Evet şimdi arkadaşlarım şu Kocamışlara gidelim mi acaba? Bu apartmana gitsek mi? Aynen, çok uzun bir apartman. Kameraman ne dersin? Tamam, kameraman da okey diyor. Gülüyor, kıpkırmızı oldu kameraman. Şimdi apartman No dört. Şimdi arkadaşlar girsek, e, şimdi sizlere göstersek şikayet edebilirler. Ama biz bu kanalı neden kurduk be? Hadi gel. Sizlerle birlikte gideceğiz. Ama tabii de insana böyle göstermeyeceğim. En baştan başlıyorum. Ay, dur dedim ya, çok korktum. Ay, çok korktum. Evet, şu an şu eve girdik. Arkadaşlar kapıyı açmadılar. Şu an Z B K'nın tam zamanı. Şu arkadaşlar zile basıp şuradan kaçsam olmaz arkadaşlar. Yani zile basıp oradan kaçsam e, şey olur, bir şey olur ama şuradan gitsem olur. Neyse gelin. Arkadaşlar şu an bir sıkıntı var. Evet, mesele var derken açtı kapıyı. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geliyorum.
Zile basıp kaçmak demek.
Arkadaşlar e, şimdi zile bastık da kapıyı açtı da ama biz giremedik çünkü hala kapı kapalı. Çünkü video neden durdurdum? Çünkü çocuklar bakıyordu bana, çok utandım. O yüzden arkadaşlar gelin başka yere gidiyoruz ama şu an benim burada. Gelin arkadaşlar. Benden çok istemiştiniz bayram videosu çek, bayram videosu çek. Bayrama özel bu videoyu çektim arkadaşlar. Mesela bay, bu bayramın birinci günü, unutmayın siz bunu. Siz belki bunu bir saat iki saat sonra öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başka bir evlere gideceğiz. Ee, şimdi öğretmenimin evine gittim. Annesi çıktı. Bana şeker verdi. Şimdi e, keşke gitmeseydim, videoda, videoda gitseydim. Ama neyse, hadi gelin arkadaşlar. Şu mavi eve gitsek mi? Orada benim arkadaşım oturuyor. Gidelim mi şu mavi eve kamerama? Tamam. Arkadaşlar şu an şu mavi eve gideceğiz. Kapısında videoyu duraklatıp hemen geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu izleyeceğiz. Ee, ne olacak diye. Ne oluyor diye arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, şu bilmiyorum bayram arasında. Hadi gelin arkadaşlar şu mavi eve gidiyoruz. Mavi eve. Bir dakika arkadaşlar, şu an e, video çektiğimi kimse anlamaması gerekiyor. Çünkü kırık çıkabilir. E, ben korktum bir evde. Arkadaşlar şimdi en iyisi biz gidelim başka bir eve ya. Gelin.
Ananı satayım, zile bastı çocuk geliyor ya.
Arkadaşlar.
Ne?
Ben daha Acaba sen
Ne oldu? Tamam arkadaşlar, şu telefonumu takayım ben bir. Evet, e, şimdi videoyu duraklattın mı? Kameraman böyle gelin arkadaşlar. Çok yoruldum ben ya. Ay kameraman gel otur, gel otur. Gel gel, seni de yormayalım kameraman benim. Şimdi arkadaşlar e, kendime çeviriyorum ben. Evet arkadaşlar, e, nasıl durdum? Tamam tamam. Maskem de iyi. Ayağımı basıyorsun kameraman. Bak çok acıyor. Evet arkadaşlar, e, şey videomuza like atıp e, abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Şu an Miraçları görürsem para ne kadar topladı öğrenebilirim. Uzaklara gitmeyi düşünüyorum para almak için. Harçlık almak için. Bir dakika videoyu durdurup arıyorum. Durdurup arıyorum. Kameraman bana bir şey diyecek. Ee, şimdi birazcık bekleyin. Arkadaşlar şu an e, şey videoyu duraklattığımda dayılarım gelmişti, amcalarım gelmişti. Kameramanımla birlikte kaç para topladık siz biliyor musunuz? E, önceden kaç param vardı? on üç buçuk mu? Onun gibi vardı. O civarlarda var. Tabii ilk topladığımda arkadaşlar beş dakikada on üç lira toplamıştım. on üç buçuk lira toplamıştım. Arkadaşlar şimdi e, çantama bakıyorum. Parayı gösteremem tabii ki de. Arkadaşlar şu an acayip param var. Şu an sayamam. Şekerler <laughs> dolu bende. <laughs> Arkadaşlar e, dayım elli lira. Amcam gelmişti. E, bir de Bursa'da amcam gelmişti. İstanbul'da arkadaşlar bayramımızı kutlamak için telefonla yapmıştı kargoyla bize. İki, ne? Ne diyorlar bu kamera, ben bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama arkadaşlar e, kargoyla arkadaşlar bayağı e, para vermişti arkadaşlar, göndermişti yani telefonla konuştuk. Arkadaşlar e, bir de kamera sen gösterir mi? Ben göstermemi istemiyor. E, merak ediyorsanız like atın arkadaşlar, gösteririm ben bunun yüzünü. İstiyorsa tabii. Kendisi istemiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an kaç civarında param oldu. Diğerlerini eve götürdüm arkadaşlar. Bozuklarım kaldı. Kağıt paralarımı eve götürdüm. E, kameralarımla paylaştırdım arkadaşlar. Yani çok destek olmuştu. Şey kamerayı tutarken ona e, şey kaç para vermiştim lan ben sana? Baksana çantana. Çantana baksana. on lira mı vermişim ben sana? <laughs> Ne gidiyorsun? Galiba on lira vermiştim aynen. Şey elli lira, yüz lira, iki yüz lira falan kazanmıştım arkadaşlar. Çünkü Bakın şu arkamda gördüğünüz evi görüyor musunuz? Nerede? Şu acayip kişi var orada arkadaşlar. Ee, bana bayağı bir para verdi. Aynen arkadaşlar, ikinci, birinci katta üç dört lira falan verdi. İkinci katta acayip artıyor arkadaşlar. Acayip çok para kazandım yani. Ee, iki yüz üç yüz lira falan. O ne lan? İstesek mi bu ya? iki, iki üç yüz lira falan kazanmıştım. Ee, arkadaşlar e, onların hepsini eve götürdüm yani. E, kumbaramla biriktiriyorum arkadaşlar bayramda harçlıklarımı. Yani şu an e, on lira var bende. Tut bakayım bir dakika. Şu an on lirayı kendime getirdim.
Aa dur şimdi diyeceksin ki.
Arkadaşlar e, şu an şey eve gittim. Paramı saydım. Maalesef. iki yüz lira var. Ya yüz liram kayboldu be. yüz liram kaybolmadı aslında. ellisini abime verdim, ellisini de kardeşime verdim. Yani e, onun da kumbarası var. Kumbaralarını attım. iki yüz liram var yani. Aynen iki yüz liram var. elli lirayı da anneme vermiştim galiba. Değil mi? Anneme vermiştim. Aynen anneme vermiştim. Tam tamına yüz elli lira. Evet, çok mutluyum. Neyse yüz elli de iyi arkadaşlar. Yani bugün birinci şey olarak yüz elli de iyi. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte şimdi şu abimin bayramını kutlasak inşallah beni duymasın. Ee, sonra utanıyorum bana bak ya. <laughs> Arkadaşlar şu an e, şey ne yapacağım? Aha. Miraçlar. Evet Miraçlar. Arkadaşlar bir dakika bakın. Bir dakika yakınlaştırıyorum size. Çocuklar Miraç'la arkadaş. Kuzeni arkadaşlar hemen. Neyse ben arkadaşlar videoyu şu an duraklatıyorum. Hemen sizlerle birlikte geliyorum. Bir dakika. Miraçlara bakacağım artık. Evet. Arkadaşlar e, şu an e, şimdi videoyu duraklatıyorum. Çünkü e, bunlara paralarına bakacağım kaç para topladılar diye. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar hadi gelin beraber gidiyoruz. Şu an e, yani bizim apartmanda amcamlarla falan e, Yunus videosu çektiğimiz yer çok güzeldi. Evet şu an bizim apartmana gidiyoruz. Ay yine bir şey oluyor. Evet. Ver ver. Arkadaşlar şu aa ağlıyor mu? Arkadaşlar e, şu an video, videoyu duraklatıyorum, beni gösterdim ha.
Lan çekme.
Videoyu duraklatıyorum, hemen geleceğim. Arkadaşlar geldik, çocuk iyiymiş arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar acayip çok güneş var. Ya arkadaşlar şu an e, çok güneş olduğundan dolayı şey olmuyor arkadaşlar, yani gidemiyoruz yani çok sıcak, başıma güneş geçiyor. Ve bir de kara olacak. Güneşin önünde kara olacak çok dışarı çıkarsa. O yüzden arkadaşlar yani birazcık gölgeler, gölge olmasını bekleyeceğim. Ve şu an e, ne yapacağımızı sizlere söyleyeceğim. Pumpunum çok güzel değil mi? Pumpunum. İyi pumpun.
Evet. Geldim. Bir dakika arkadaşlar. Ama video durmayacak. Geldim geldim, bağırma yağmur kadar başına taş düşsün değil mi? Ne? Bilmiyorum ki. Ne? Hayır. Benim videom bitmedi. Ben ne yapacağım? Size telefon falan yok. Yaşınız kaç, başınız kaç video çekiyorsunuz? Evet arkadaşlar. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Bu da hep bana uzatıyor. İstemiyorum. Çocuk istemiyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi şey ne yapacaktık? Z B K zile basıp kaçma. Hayalim budur arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, aha, oradaki adam bize para vermişti. Şey, kocası. Bize tamam mı? Başladı mı? Ha? Başladı. Ne yapayım lan fotoğraf çekiyorum. Başladı ha. Arkadaşlar şu an e, şey birinci deprem mi oldu lan? Evet arkadaşlar şey bu su da çok soğuktu biliyor musun? Çok sıcak oldu kamerama. İstemiyorum hayır. Akşama oldu akşama. Gel gel. <laughs> Tamam neyse. Sıcaktı zaten. Arkadaşlar oo, oo, üstüme de geldi. Var üstüme gelmiş. Arkadaşlar şu an e, şey e, Z B K yapacağım. Hava birazcık e, dediğim gibi yani çok gölgeli değil arkadaşlar. Gölgeli olduğu zaman çekeceğim. Bir de arkadaşlar şey bayram kutlayacağım. Evet harçlıklarım. Harçlıklarımı yüz elli demiştim. E, yüz elliden daha fazla toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kumbaramı atacağım. Arkadaşlar bir de şey e, bu videoyu beğendiniz mi? Evet benden çok istiyordunuz. Ama sizin düşündüğünüz gibi çekemediğim için de yani affedin yani. Evet ben böyle çekebiliyorum. Yani arkadaşlar ister beğenin ister beğenmeyin. Sizin kararınız bu. Zorlayamam tabii ki de. Evet e, kameranım şu an beni çekiyor ve videoyu durdurduktan sonra bakın güneş çok var gölgede, yani gölge güneşin yanında çok az kalır yani. Yani e, birazcık acaba çıksak mı, gölgelerde mi dursak? Ha? Evet gölgeli ev biraz şans, hadi gelin ya. Zaten bayram. Arkadaşlar bir de eve gideceğim. Orada baklava da biraz yiyeceğim ya. <laughs> Annem bana vermiyordu biliyor musun? Gelin hadi. Ben gölgeli evlere gideceğim dedim arkadaşlar.
Ne oldu? Yok. Gelin arkadaşlar. Maskemi takayım, korona var, korona. Bayramı seviyor musunuz arkadaşlar? Bayram olması, yani Kurban Bayramı seviyor musunuz? Değil mi? Arkadaşlar neden insanlar çok şey kapıları açmıyorlar? Bazıları uyuyabilirler ve bazıları da kurban kesiyorlar ya hani, yani akşama da gelebilirler. O yüzden yani yarın e, kutlamak istemiyorum çünkü birinci gün daha zevkli oluyor. Yarın sabah e, hep hevesim kaçıyor arkadaşlar. Üçüncü gün zaten bayramı saymıyorum. Evet. Gelin arkadaşlar. Hani birinci gün daha zevkli. Mesela ilk başladığımızda daha heyecanlı oluyor. Anlama koyayım onu. Başlattın mı sen? Arkadaşlar e, şey akşamdan çantamı görmeyin. Çantama sığıyor mu? Ha sığdı vallahi. Allah'tan bunu almışım ben. İyi ki poşet aldım. Evet arkadaşlar şimdi şey Z B K yapacağız. Şimdi hangi evi şu evi yapmayı düşünüyorum yani. Çok burada acayip çok kişi var ya, bakarlarsa bizi şikayet edebilirler. Evet arkadaşlar, DİLOŞ abla kanalında değiştirebilirim belki, her şey yapabilirim, abartma yapabilirim. Onun gibi yapabilirim arkadaşlar. Gelin gelin gelin, sonra basmadı bu kızı basmadı demeyin ha. Bakın hakkımı yersiniz az sonra valla. Çok kızarım size. Bir dakika gelin, nereye kaçacağımızı hesaplayalım. Biz hesaplı planlı yaparız. Şimdi arkadaşlar buradan hemen oraya kaçsak orada balkonda bakabilirler. Buraya kaçsak, çabuk kaçsak. Yani buraya direkt kaçsak şu apartmanın içine saklanabiliriz. Bakın arkadaşlar. Gelin size uzatayım şurayı. Bakın şu apartman var ya. Orayı şimdi hadi küçül. Şuradan kamera var. Evet arkadaşlar şimdi Z B K yapacağız. Bayağı bir evi Z B K yapıp bunu yok ilkten kutlayıp mı Z B K yapsak? Evet o daha iyi. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ya da yok ya, ilkten kutlamayalım. Bakın arkadaşlar. Olmasa bu kadar. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. S B K. Ya yürü git daha. İnsan bakmadı. Babamı tanıyorlar bir de. Niye Alparslan bize tanıyorlar. Arkadaşlar acayip
Arkadaşlar şimdi biz bu ev bizimmiş gibi çıkacağız ve kimse bir şey anlamayacak. Evet, tanıyorlar ama neyse. Aha, evet o eve girdiler sen. Onların sesini görmüşler miydi? Ay bacağımı. Ettim ya bacağımı ya.
Arkadaşlar e, eğer bu kadar bu kadar olarak gelirse şu an düz yaptım ha. Terliklerim güzel mi arkadaşlar? Bakın. Aha. Ben pantolon falan. Bak size var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an karınca size doğru geliyor. Pom pom. Pom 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 pom. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durak başlatmış mıydım? Duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, Artist Miraç Alparslan'a da abone olmayı unutmayın. Serkan T V'ye, Yeremya T V'ye onlara abone olmayı unutmayın. Ve bana abone olan kişilere de abone olmayı unutmayın. Mesela e, şey galiba A, From Aydan, ha, ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan herkese, bana abone olanlara herkese selamlar diyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an e, videomuzun sonuna geldik. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, yani videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim böyle e, çektiğim videoların hepsini beğendiyseniz like şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinize görüşürüz diyor, di-, diyorum arkadaşlar. Ve e, sizlerle birlikte e, yarın video çekeceğiz. Evet, yarın ne videosu çekeceğiz? Bahçede, e, bahçede video çekeceğiz arkadaşlar. Rutin videosu çekebiliriz belki. E, bugün ne yaptım? Bugün bir, bugün sizlerle birlikte bir günümü yönetiyor yapabilirim yani takipçilerimle. Ama takipçim yok ki benim. Neyse arkadaşlar, siz yorumları yazın abi. Abi çok <laughs> siz yorumları yazın. Ben şimdi sizi, sizin istediğiniz videoyu çekebilirim. Bakın bayram videosu çekin dedim. Ben de hemen aklıma geldi ve sizlerle birlikte bayram videosu çektim. Kameramla birlikte ama kameram şu an gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olun lütfen bana diyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.